Merhaba arkadaşlar, Aksoy Royale'in üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ilk dikkatimi çeken şey, biz abi geri on bine düşmüşüz. İki kere mi sıfırlandı bu sezonlar, ne oldu? Hiçbir şeyden haberim yok. on dört bine çıktığımızı hatırlıyorum sanki, öyle bir şeyler mi olmuştu? on bine düşmüşüz. Şimdi bakalım pazarımıza neler gelmiş. Bu arada pazardan önce şunu göstermek istiyorum. Klanımıza teşrif ettiğiniz için arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Klan bayağı bir arttı. Şimdi onu göstereceğim ve klan savaşında da ilk sırada yer alıyoruz. Ne güzel. Bakın arkadaşlar, şöyle bağışlarımızı yapalım. Klanımız bayağı bir doldu. İlk haline nazaran. on üç kişi olmuşuz arkadaşlar. Bence buna bir alkış. Hepinize teşekkür ediyorum. Gelmeye devam edin. Birlikte yükseltelim hep beraber bu klanı. Şimdi buradan mesela korumalar isteyelim. Şimdi sandıklarımız burada bekliyor. Bu sandıkların hepsiyle oynayacağız ama sürekli aynı desteği oynadığımız için sıkıldığınızı düşündüm. O yüzden hiç değilse bir maç şurada bir klasik birebir atalım. Şu T V Royale'den güzel bir deste seçelim mesela. Mesela ne olsun? Mesela bu mu olsun? Mesela bunu oynayalım. Şöyle bir yapıştır diyelim ama şu kartı çıkartalım da yerine bir kraliyet hayaleti koyalım arkadaşlar. Sanki onunla oynayınca daha güzel oluyor bu deste. Kraliyet hayaleti de buradaymış. Tamam dedik. Normalde bir de alev topu yok muydu ya burada? Bir de alev topu vardı sanki. Tamam. Gelin bir maç şöyle bir oynayalım. Farklı desteler de göstermiş olalım sizlere. Ben de çok hakim değilim. Ama oynamasını seviyorum böyle. Herkes on bir level olduğu için burada güzel oluyor diye düşünüyorum. Oğlum oyunda farklılıklar mı var lan? Harita niye böyle şey gibi? Net değil gibi. Şimdi dev geldi. Biz şöyle bir koyalım. Şimdi bu dev özellikli arkadaşlar. Özelliği var. Ne özelliği var? Tomruk değmiyor. Bir vuruyor. T diğer tarafa atıyor sizi. O yüzden şunu şöyle yapacağız. Hayda. Balon çok sıkıntı. Ama dev de çok sıkıntı. Bakın gördünüz mü? Fırlattı T oraya kadar. Şimdi ana kule aktivasyonu yaptık. Kraliyet hayaleti gitti, vuruyor. Bir daha kraliyet devi koydum. Oo, bu bizi bozdu. Felaket kulesi varmış. O bizi biraz sıkıntı. Elinde Dart Goblin'i var galiba adamın. Şöyle bir kraliyet hayaleti atalım. Arkasından da bir tane elektro ruhu atalım. Oduncusu var.
Tamam, az çok bir şeyler vurduk ya. Balıkçı ile çekelim. Bir daha kra-, kraliyet devi. Çünkü adamın dev atmasına izin verdikçe adam bize vurmaya başlayacak. Evet. Adamda balon da var bu arada. Güzel. Kraliyet devine özellik attırdı. Biz de avcıyla vuralım bu arkadaşa. İşte ise diğer kuleye de biraz hasarımızı vuruyoruz yani. Şu an bence iksiri yok o arkadaşım. Barbar varili de kullandı. Ben kraliyet aletini atayım. Oduncusu dönmüş olabilir. Felaket kulesi de elinde olabilir. Şöyle oynayayım. Oduncuya attı. Vurun kuleye, güzel. Tamam, kuleye de vurduk. Şuradan kraliyet devi bence çok iş yapar. Felaket kulesi ihtimaline karşı. Çok iyi düşündük. Şimdi o kuleyi alacağız zaten. Şöyle bir çekelim. Onu da buraya koyalım. Şöyle atalım abi. Ne var ne yok atalım. Avcıya vurdu. Şanssızlık ki. Evrimli avcı. Yeni mi döndü evrimli avcıya? Sanki ilk defa kullandık. Neyse, alev topunu da atalım arkadaşlar. Güzel oynadık bence. Bence harbiden çok güzel oynadık bu oyun. Güzel deste ya. Eğlenceli. İş yapıyor. Desteği değiştirelim. Başka güzel bir deste bulalım. İki yıldızlı sandık. Bakalım. dört bin altın. Güzel. Altını severim abi. Altını severim. T V Royale'e bakalım hemen. Ee, nihai şampiyon. Aynen. Nihai şampiyonlar şöyle güzel bir desteler bakalım. Böyle güzel oynanabilir bir deste bulalım. Ne oynayalım, ne oynayalım. Düşünüyorum, düşünüyorum. Ne oynayalım, ne oynayalım. Ee, Golem mi oynasak? Oo, mezarlık. Hadi bunu oynayalım arkadaşlar. Ben mezarlık oynamayı çok severim. Eskiden oynardım mezarlık böyle ilk çıktığında falan. Ve şuradan da bir evrim parçacığı aldık. Çok güzel. Evrim parça bizde ne var? Evrim parçacığı. Şöyle bir bakalım. Silahşör var biraz. Cadı var. Dart Goblin'in. Kraliyet aleti. Fıçı. Silahşör mü yapsak? Kraliyet var. Silahşör yapsak bir iki parçamız daha kalır. Silahşör yapalım. Silahşör zaten binici destesi oynadığım için. Oynuyorum silahşörle. Ee, destemiz tamam mı? Destemiz tamam. Ee, kule birlikleri. Tamam. Tamam, o zaman giriyorum. Bir de mezarlık oynayalım. Ben ilk çıktığı zamanlar mezarlığı çok oynardım. Yani buz golemi mezarlık mesela yapardık. Ee, dev mezarlık yapardık. Ben severdim yani oynamasını.
Ama şimdi işte e, havai fişekçi vesaire çok fazla mezarlığı savunabilecek kartlar var. O işte Goblin çıkartan zehir var ya, adını tam hatırlamıyorum o kartın. Oynamıyorum o kartı çünkü. Şimdi şuradan koyduk. Şöyle de attık. Aa, bu kötü oldu. Çok vuramayacağız bu arkadaşa. Ama silahşör savunmaya yetecek gibi duruyor. Bir tane de Dart Goblin'ini atsan çok güzel olurdu aslında ama. Bunu da buraya atalım. Biraz Dart Goblin'den hasar yeriz. Şimdi iki x'te oklar bizim için çok önemli olacak. Mızraklı Goblin ve Dart Goblin'i öldürmek için okları kesinlikle kullanmamız lazım ve minyonlar. Devle beraber minyonları attığımızda yavru ejderhayı şeyi, e, diğer ejderhayı böylelikle engelleyebileceğiz. Minyonları erken mi attık? Bir tık. Tamam, Dart Goblin'i kullandı. Tamam, şuraya oklarımızı atacağız arkadaşlar.
Let's make this quick.
Bakalım Mini Pekka alacak mı onu? Mini Pekka'ya şarjlanmıyor galiba. Mini Pekka da ilerlediği için. Şimdi arkadan devle başlayacağız. Silahşörümüzü de koyarız. Şöyle arkadan devle başladık. Şöyle koyacağım. Şimdi mezarlık. Okları bekliyorum. Heh, tamam. Şimdi dev ölecek ama biz kuleye vuracağız. Kuleye vuruyoruz hala. Tomruğu da varmış. Adam bir tık anti ama elimizden geldiği kadar vuracağız bu arkadaşa. O da sağ taraftan bir şeyler deniyor.
Round is calling.
Şimdi iki x'te bence biraz daha güçlü olabiliriz bu arkadaşa karşı. Atıcımı koydum. Hayırdır? Oradan geliyor öyle.
Steal the show.
Aa, Mini Pekka biraz fazla hasar yiyecek ama. Devi nasıl tutacak? Onu çok merak ediyorum. Şöyle attım. Mezarlığı basıyorum. Kazandık ya. Çok hata yaptı. Yavru ejderha bizim devi tutan tek kartıydı. Şuna neye yavru ejderha diyorum ya? Neydi bunun adı ya? Aa, gerçekten hatırlamıyorum şu an.
Dur bakayım şunun adı neydi? Um, savaş günlüğü. Cehennem ejderhası. He. Tamam, rahatladım. Rahatladım arkadaşlar. Şimdi cehennem ejderhası. Şimdi güzel. Böyle de oynadık. Bulalım mı bir tane daha güzel deste? Ne diyorsunuz? İksir golemi mi oynayalım? Yok ya, iksir golemi bize yakışmaz. Ee, şunu oynayalım ya. Şu Pekka destesini oynayalım. Ondan sonra kendi maçlarımıza geçeriz. Bir tane evrimim varmış. Ee, sanırım çarpma olması lazım. Evet tamam. Bir de böyle oynayalım. Yani eşit şartlarda gördüğünüz gibi ikide iki. Yani kazanarak gidebiliyorum. Benim kartlarımın leveli biraz düşük olduğu için beni o zorluyor yüksek kupalarda. Onun dışında böyle eşit durumlarda kazanabiliyorum yani. Şimdi deyip inşallah kaybetmem. İnşallah kaybetmem arkadaşlar, arkadaşlar. Şimdi haydutla bir gidelim. Çarpım hazır duruyor. Alev topu geldi. Tamam. Çeteye şöyle attık. Şu an bu arkadaş şey oynuyor büyük ihtimal. Ee, felaket kuleli desteği oynuyor bence. Güzel kuleye kadar gitti. Şimdi avcı oynayalım. Evrimi de dönsün. Hem Dart Goblin'i de vuralım şöyle şuraya koyduğumuzda. Şaka mı ya? İşte avcı oynamadığım için genelde böyle bir şey yapacağını tahmin etmedim. Vurur musun lan? Ah be. Neyse hızlı. Ah çok kötü attım. Mouse'u sürükleyemedim arkadaşlar. Oo, iki tane. Ama ikincisini çok kötü attı. Belki de oyunu kaybettiği yerdi burası ya. Avcıyı da atalım şöyle. Dart Goblin'i atabilir. Belki haydut şarjlanırsa. Neyse o kuleyi aldık. Aldık değil mi? Hayalet aldık değil mi hayalet? Tamam güzel. Daha Pekka'mızı çıkarmadık bile. Bu arkadaş şimdi bize fıçı mıçı Dart Goblin'i bir şeyler gönderebilir. Ben Pekka'yı koyduğum anda diyecektim. Evet. Aferin oğlum. İkinciyi gene yanlış atıyorsun ama.
Şimdi sol tarafı bence ben hiç ellemeyeyim. Sağdan devam edeyim diye düşünüyorum. Şuraya avcımı da bıraktım. Aa, alev topu atacak. Bu arkadaş bize alev topu atacak. Ama keşke ben bir şeyler atsaydım da sana o alev topunu öyle atsaydım be güzel kardeşim. Çok erken davranıyorsun. Çok erken davranıyorsun. Evet, bu desteğiyle de rakiplerimizin cenaze namazını kılmış oluyoruz. Bugün de cuma. Siz bu videoyu cumartesi izlersiniz ama hayırlı cumalar diyelim arkadaşlar. Şimdi eşit şartlarda üçte üç atabiliyoruz. Bir de kendi destemizi deneyelim bakalım. Şuradan e, bunu mu alıyoruz? Evet, kahraman parçası. Kahraman çağır. Hadi bakalım, kahraman geliyor. Hangi kahraman geliyor? Hop. Hadi artık. Silahşör. Güzel. Zaten kullanıyordum. Şimdi biz, ben bunu kullanmak istiyorum. Ee, şuradan kupa yoluna geçtim. Kupa yolundan şu deste. Heh. Kahraman. Evet. Kahramanları şuraya mı koyuyorduk? Aynen. Of, çok iyi olmadı mı arkadaşlar? Peki ben bunu on altıya basmaz mıyım? Ah be, yeşil taşım yetmiyormuş. bin sekiz yüz doksan dokuz mu var bende? Yeşil taşım yetmiyormuş. Şuradan iki yıldızlı sandığı açalım. Ve sıradaki klan savaşı... Aa, klan savaşımız var. Klan savaşımızı belki yaparız. Bakalım, geçelim. Uprising Smurf geldi. Hemen şöyle. Bu arada iskeletler yerine ben goblinler koydum. dört tane oldukları için. Daha böyle sağa sola çekmede işe yarıyorlar diye düşündüğüm için. Zaten o binici bayağı iyi vurdu ha. Abi iksir golemi geldi ya. Hayda. Hayda. Şu tareti koyalım mı? Deneyelim mi arkadaşlar? Ama sanki buraya alev topu lazım olacak gibi. Alev topumu atıyorum. Bir tane buz ruhu. Bence iyi savunduk ya yine. Ne diyorsunuz? Bence iyi savunduk. Şu tareti basmayacağım. Vallahi binici kuleyi aldı. Helal lan. Şöyle koysak mı?
Bastı ya. Evrimli buz ruhunu niye kullandım bilmiyorum. Adama çok fazla vurdurmayayım diye. Şöyle ön... Ne yapsak ya? Tariti nereye atıyor acaba? Onu ben bilmiyorum. Şöyle biraz geriden koyayım mı? He, hemen önüne koyuyor. Oo, adam ikili taraftan geliyor he. Sıkıntı. Vallahi. İskeletler. Tutamıyoruz lan adamı. Adam saldırıyor yani. Şimdi biniciyle çıkacağız. İksir golemi yine geliyor bu çocuk. Alev topunu kesin kullanmamız gerekiyor. Onu anladım. Şimdi şuraya top. Şuraya şövalye. Şuraya buz ruhu. Şuraya bir daha silahşör. Tamam, alev topunu kullanacağız. Alev topunu attık. Şuraya bir daha. Oo, ikinci şey geldi ya. Arkadaşlar bu desteği hiç sevmedim. Oğlum bu nasıl kanser bir deste ya? Allah Allah. Kendi destemize girince böyle oluyor işte. Ama adamın destesi çok kansermiş. Bir tane oklar olsaydı bizde çok iş yapardı da. Şu adamın destesine bakalım bir. Yani ağır destelere karşı belki tutamaz ama beğendim destesini. Ee, şu destenin yerine bir yapıştırabiliriz. Bakalım on iki on bir, yani benim oynayamayacağım şekilde. Şimdi şuradan yeşil taşımızı alalım. Ee, Mega Şövalye destemizde bir oynayalım bakalım. Bakalım Mega Şövalye destemizde kazanabilecek miyiz? Havai fişekçiyle başlamayalım. Havaya vuran başka bir şeyimiz yok çünkü. Slasher sona kalmış. Aa, biz bu destede Slasher'ı şeye koymadık ya. Kahramana koymadık galiba he? Galiba öyle oldu. Slasher mi vardı? Cellat mı vardı burada? Cellat vardı galiba. Aynen cellat vardı. Şimdi arkadaş geliyor. Ya hayır ya. Şimdi bir de kuleye vuracak. Şövalyeye vurayım derken. Tüh. Kötü oldu. Neyse biz şöyle bir çıkalım bakalım.
Vallahi kötü oldu. Vuramayacak. Şöyle cellatlı bir koy başlayalım. Şu an Mega'yı tutacak çok şeyi yoktur belki. Mega'ya attığım zaman ne yapacak? Şöyle attım Mega'yı önden. Oo, Pekka'sı varmış. Bu oyun G G arkadaşlar. Tahminimce bu oyun G G. Bir de binici atsın şimdi. Eyvah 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 eyvah. Binici vuruyor. Sıkıntı. Sıkıntıdayız. Ne yapsak artık kanalı birebir savaş moduna mı döndürsek ya arkadaşlar? Vallahi ben çok bu destelere ha, böyle zorunda kalıyorum yani. Mecbur bu deste oynuyorum. Çünkü sadece bu kartlarımın levelleri yüksek. Para da basamıyoruz. Şimdi bomba kulesi koyacak. Ama bomba havai fişekçi senin oradan vurman lazımdı ona ya. Neyse bir tane attı bari. Oyun döner mi ya? Biraz zor gibi geliyor bana ama. Şu Valkür bir ölsün. Bunun da şeyini buraya alalım. Oo, havai fişekçi attı o da. O da havai fişekçi attı, biraz sıkıntı. Mega. Abi havai fişekçi ölecek misin artık ya? Bir daha atacak. Kule gitti. Pekka'sı döndü mü acaba? Dönmüş. Bomba kulesi de var. Biniciye vuruyor Pekka. Tomruğu da var. Adam her türlü antimiz. Şaka gibi ya. Neyse al hadi kuleyi al. Şuraya ben çarpma atayım. Evet arkadaşlar. Birebir savaşa bir geri dönelim bakalım. Şu son şeyimizi de alalım. Sandığımızda birebir savaş da alalım. Bu sefer ne oynayalım? Şöyle bir bakalım hemen. Kıvılcım var. Bir de golem mi oynasak? Ne yapsak? Bakıyorum da şöyle bir. Biraz daha aşağı inelim. Şu cellat destesiyle ben oynamıştım zaten. Prenses, prenses var. Havan var. Ee, binici var falan. Şurada bir golem var. iki nokta altı var. Kıvılcım var. Hadi şu desteği oynayalım. Balon oynayalım. Şu balon destesini oynayalım. Silahşörü de şuraya koyalım. Hadi bakalım balon oynayalım.
Şimdi şöyle madenciyle bir çıkalım biz. iki. Oo, adam iksirini kullandı hep. Bomba kulesini biraz şöyle koymamız lazım. Minyonları buz golemiyle öldüreceğim. Tamam, silahşöre vuruyor. Biraz hasar yedik ama yine de iyi savunduk bence. Madenciyi de atalım. Biraz arkadaş tilt olsun. Tamam. Barbar varili, mini pekka. Şuraya çeksek öldürmeye yetiyor mu? Çektik bakalım. Bir tane barbar variline ihtiyaç kalmayacak. Allah. Ya sen bana onu yaptın ya. Ben sana şimdi bunu yapacağım. Neyse yaptık da çok bir işe yaramadı. Şöyle buz golemini de koyalım. Vurmasınlar kuleye. Silahşörümüzü koyduk. Şöyle bomba kulesini öne koyacağım. Önde savunma yapacağız. Tareti koymayacağım şu anlık. Ama şunu atacağım. Çünkü iyi kötü biraz vurmamız lazım. Mini Pekka geliyor. Slasher. Şimdi tareti koydum. Taret bayağı hızlı vuruyormuş he. Vallahi arkadaşlar bayağı iş yapar. Şöyle koydum. Slasher'ı döndürmemiz lazım ama. Şimdi slasher'ı döndürdük. Tareti de koyalım. Güzel. Taret kendine de çekiyor orayı. Vurmaya da devam ediyoruz. Ama biraz da o bize fazla hasar vurdu. Şimdi şu balon kombosunu bir yapalım. Minyonlar gelirse attım şöyle hemen. Şu sarmaşık bizi biraz bozuyor ya. Tekrar madenci balon yapmamız lazım. Ama cadı atıyor.
Şu tareti koydum tekrar. Aa, kule. Ah be, kartopunu biraz kötü attı. Cadı da kuleye vuruyor. Vurma cadı artık. Sarmaşık vurur mu yüz yetmiş yedi? Hadi lan, bu atakta alırsak alırız ha. Hadi kartopu. Bir tane daha vursaydı balon iyiydi de. Aha be, adam aldı. Adam aldı. Ama bu maç çok iyi oynayamadım. Daha iyi oynayabilirdik bence. Yani öyle düşünüyorum. Şimdi bir tane de üç x klan savaşı yapalım arkadaşlar. Son olsun. Klan savaşı bizim için önemli çünkü. Domuzları attım. Depremi koydum. Dart Goblin'i bıraktım. Çarpımı hazırlıyorum. Çarpımı da vurdum. Oo. Kanka. Yalnız o çok kötü oldu ya. O cadı çok kötü oldu ya. Adam her yerden geliyor arkadaşlar. Klanım için savaşmalıyım. Hadi Dart Goblinleri, hadi Dart Goblinleri. İki kule verdik ama vallahi zar zor toparladık. Şu düşecek şimdi. Şöyle koydum. Şimdi ben saldırıyorum. Of, barbarlar attı. Mecburen tekrar savunma yapmak zorundayım. Vallahi arkadaşlar. Şöyle terse koyalım. Abi ölmemiş ya büyücü. Vallahi şaka gibi. Adam ölmemiş. Ne koyacağız? Hadi deprem vur biraz. Adam bizi çok zorluyor şu an. Adamın kulesine gidemiyoruz bile. Adam şu an bizi bayağı zorluyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Cenazemizi okudular. Ve bunu kaybettik. Neyse. Bir şey olmaz arkadaşlar ya. Ka- kazanmak da var, kaybetmek de var.
Evet, klanımızı tekrardan gösterelim. Sizleri klanımıza davet ediyoruz. Bakın, ben bu klanı tek başıma açtım. on üç kişi olmuşuz. Bu önemli. Bu arada geldiğiniz gibi büyük rütbesini de veriyorum yani arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Şimdi şu yarasaların parasını da alalım ve videomuzu sonlandıralım. Aksoy Royale'in üçüncü bölümünden sizlere veda etmek durumundayım. dördüncü bölümde hafta içi salı günü ve hafta sonu cumartesi günleri video günlerimiz. Hafta içi salı günü görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Kanalımıza gelmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi de unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.